Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm Kardeşliği Derneği olarak Afganistan'da 2023 senemizde efendim görmüş olduğunuz üzere Familya Holik adına su kuyusu Hayrat Çeşmemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu su kuyumuzu ümmet-i Müslümana hayırlı ve bereketli eylesin. Buna vesile olanlardan ölüsüz burada adı geçen kardeşimizden Cenab-ı Allah razı olsun. Efendim siz hayırsever kardeşlerimizin sayenizde buradaki mazlum kardeşlerimize su kuyusu açtık. İnşallah bu su kuyumuzdan temiz bir şekilde kullanacaklar. Kardeşlerimiz dua edecekler. İnşallah bu sadaka-i cariyeniz Cenab-ı Allah kendi katında kabul makbul eylesin. Cenab-ı Allah sizleri daima hayırla mükafatlandırsın. Cenab-ı Allah sizleri cennet cemaliyle müşerref eylesin. Eğer var ise günahlarınız buradaki akan suyun hürmetine, buradaki masum yavruların hürmetine Cenab-ı Allah affeylesin. Buradaki halkımızın adına, yavrularımızın adına teşekkür ediyoruz. Şükranımızı sunuyoruz. Sağ olun, Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.